Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Firuze Yorumcu. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlere bereketli, huzurlu bir hafta diliyorum. Dilerim Yüce Rabbimin rahmeti ve bereketi sizin ve hanenizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Çok şükür oldu dediğiniz hacetleriniz ve niyetleriniz tez vakitte olsun diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, ben niyet ettim Yüce Rabbimin izniyle sizlere kurşun dökmeye, şifalanmanız için Yüce Yaradan'ın izniyle haneniz aydınlansın. Niyet ediyorum üzerinizdeki kötü gözler, kötü nefesler, üzerinize atılan düğümler iptali sihir olsun ve gözler, elemler, kederler hanenizde soğusun diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizler de niyet edin şifalanmaya. Ve burada şifa ve niyet çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Ee, tabii ki kurşunda döktükten sonra ne hissediyorsam ve kurşuna yansıyanları da sizlere yorumlayacağım. Ve sizlerden ricam sevgili güzel gönül dostlarım, <clears throat> ne zaman darlanır, ne zaman bunalır, sıkılırsanız, kendinizi böyle halsiz, kendinizi böyle ağırlaşmış hissederseniz kurşun videosunu açıp izleyebilirsiniz. Ama sizlerden ricam e, sadece bir bardak su, bakın bir bardak su ve biraz da üzüm sirkesi. Zaten üzüm sirkesi biliyorsunuz ki sünnettir Peygamber Efendimizin. Böyle bir bardak suya üzüm sirkesi iki yemek kaşığı. Niyet edin sevgili dostlar. Burada nazar ayetlerini okumaya ve en önemlisi burada niyet edin. Filancadan olmayayım, filancadan doğmayayım. Üzerimde nazar, sihir, büyü, elem, keder var ise iptali sihir olsun deyin. Nas, Felak, İhlas-ı Şerif, Fatiha Şerif, Ayet-el Kürsü, Kalem Suresi elli bir ve elli ikinci ayeti muhakkak ki okuyun sevgili arkadaşlar. Hatta topluluk kısmında, açıklama kısmında YouTube kanalımda da dualarda yazıyor. Böyle bir bakarsınız. E, yurt dışından izleyen arkadaşlarımız da oluyor. Tabii ki e, bulamadıklarını da söylüyorlar. Ben ayrıca belirtmek istedim. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın, biliyorsunuz bir tedavi süreci devam ediyor. O da diş tedavisi. Bazen böyle ağrılar yapabiliyor, bazen sıkıntı olabiliyor. Sesime yansıyor ama elhamdülillah sağlığım, sıhhatim yerinde. Sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Peki o okuduğunuz suyu ne yapacaksınız? Onu soracaksınız. Çoğaltarak ev halkı düzenli olarak içebilir. Ayetleri kaç kez okuyacağız? yedi, yirmi bir, yetmiş bir. Tamamen size kalmış bir şey. Niyet ediyoruz Allah rızası için. Şu an izlediğinizde okuyamadınız. Sonra okursunuz, içersiniz. Esneme, baş ağrısı, mide bulantısı, midede kramp, midede şaşlı, yani midede böyle şişlik, bir anda ekşime tarzı durumlar, bir anda ağırlaşma gibi durumlar yaşarsanız sonra kalkar okursunuz ve yedi gün on bir gün boyunca çoğalta çoğalta içersiniz. Şu an kurşunum eriyor, o yüzden bu kadar konuşuyorum.
Ve inşallah Yüce Rabbimin izniyle sevgili arkadaşlar şöyle bir de defne yaprağı yakalım. İnşallah şifa niyetine diyorum. Allah'ın bana verdiği izinle şifalanmaya niyet ediyorum. Yüce Rabbim sizleri kötülükten, kem gözlerden korusun. Defne yaprağı İnşallah böyle mis gibi bir dumanı vardır. Sevgili arkadaşlar, metallerin olması ağırlığı almaktır. Para berekettir. Ben yüzük attım metal olarak, ağırlığınızı alsın. İnşallah nasibiniz, kısmetiniz açılsın. İnşallah huzurlu yuvanız bereketli ve bolluklu olsun diyerekten tuz berekettir, şeker de ağız tadınız tatlansın. İnşallah eşler arası sevdikleriniz, evlatlarınız, kime niyet alıyorsanız, hatta sizlerden ricam videoları paylaşın ve sevgili dostlar e, burada hayra vesile olalım, dinde pratik olalım diyorum. Kurşun döküyor, niyet ediyorum ama sizler de bugün e, niyetinizi aldınız ya, yarın böyle küçücük bir sadaka muhakkak ki üç lira beş lira da olsa böyle yakında ihtiyaç sahibi olanlara da verebilirsiniz biliyorsunuz. Sizler de benimle beraber niyet edin. Bismillahirrahmanirrahim diyorum inşallah. Hasbinallahu ve li mevlekil diyorum. Yüce Rabbimi vekil tayin ettik. Sıkıntılarımızdan arınmak, inşallah kurtulmak için üzerimizdeki kötü göz, kötü söz, kötü nazar, iftira, büyü, sihir her ne var ise ya Rabbim diyorum. İnşallah sağlığımıza, sıhhatimize kavuşalım diyorum. Niyetiniz niyetimdir. Niyetim de niyetiniz olsun sevgili dostlar. Normalde üç kere üst üste dökülmesi lazım. Ben yine bir kere dökeceğim. Çünkü çok uzun konuştuğumu düşünüp enerji vampirleri var aramızda. Ama burada yine de bizi bilenler biliyor. Ben bunu Allah nasip ederse böyle haftada bir kez üst üste dökeceğim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. El benim elim değil. El büyüklerimizin ellerinin hürmetine dualarımızın gerçekleşmesini istiyor ve diliyorum. Uf. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir anda göz kapaklarıma ağrı çöktü. Tabii ki her zamanki gibi abdestimi aldım. Kendimi koruma altına aldım. Ayetel Kürsü ile beraber okudum ve kurşununuz sıçradı. Burada şöyle bir göstermek istiyorum. Normalde parlak ve berrak olması gerekiyor. Buyurun. Yakınlaştırarak izleyebilirsiniz. Böyle olması gerekiyor ki kötü enerji. Şimdi kolektife niyet aldığımız için sevgili dostlar, buradaki şeffaf ve berrak olması gerekiyor. Ama maalesef bizim kurşunumuz kolektifte bazı kişiler şu an kendini çok iyi biliyor ve kum kum toz toz oldu, görüyorsunuz değil mi? Evet sevgili arkadaşım, şimdi merak ediyorsun. Tabii ki şurada daha net gözükecek.
Nefesinde şu an daralma olduğunu hissediyorum. Bir anda hıçkırık da tutmuş olabilir ama şu an midene bir ekşime geldi. Bunu çok net hissediyorum şu an. Hemen böyle bir kitlendim, böyle bir donuk, bir tutukluk ve şu an bir kasılma oldu sende. Kimle enerjim tuttuysa kanalımda yazacak. Ve şu an e, bu bir, şuradaki görüyor musunuz? Pul pul ve sararma. Bakın arkadaşlar, hiçbir kurşun durduk yere sararmaz. Bakın ne kadar parlıyor aydınlık ama burada bir sarartı var. Bu bir pis hayvan yağıdır. Şimdi ben ismini almıyorum. Dinimizde haramdır. Bilenler anladı zaten. Böyle bir pis hayvan yağı sizin kapınızın eşiğinde ve ayrıyetten de bu dış kapının, dış kapınızda bir demir kapı var. Şimdi ben bireysel bakmıyorum kurşunda. Kolektife bakıyorum. İlk önce evinizin demir kapısı, bir de evinize girmeden önce bir de dışarıda bir kapı var. Oraya sürülmüş. Sizi burada hanenize gelenler daralıyor, bunalıyor, sıkılıyor. Bir anda tansiyonlar, bir anda sesler, böyle bir anda ortam geriliyor sevgili arkadaşlar. Eğer evliyseniz çocuklarınız haneye geldiğinde huzursuz oluyor. Hayır bekarım ama ben haneme girdiğimde huzursuz oluyorum, darlanıyorum. Misafirlerimiz geliyor, bir anda böyle evde darlanma, bir evde sıkılma, bir terleme, böyle bir durum yaşandığını hissediyorum. Bu pis hayvan yağı. Bakın sarımtırak. Yani bazı şekillerde şöyle de olabilir. Böyle turunculaşabilir, böyle sararabilir. Bazen e, bu pas gibi de olabilir. Bir bakın derim. Orada var. Tabii ki şimdi gözle görülecek şekilde değil ama şöyle bir şekilde şeffaf bir şekilde demir kapınıza sürülmüş sevgili arkadaşlar. Tam böyle birinci basamak merdiven gibi ikinci basamak da olabilir. Yani tam böyle basamak tam içeri gireceksiniz ya, hani kapıyı açarsınız ya, tam o eşikten geçerken zaten yürekte bir hoplama, yürekte bir darlama, yürekte bir sıkılma oluyor gibi, artık anlatabildim mi bilmiyorum. Ve şu an e, bu durumla ilgili sıkıntılar olduğunu ve bu negatif enerjinin alameti. Tabii ki şu kısma yorumladığımda dağılan, görüyor musunuz? E, burada iğne iğne şekilde olmuş. Yani şurada bunlar da sevgili arkadaşım, bak hatta Y şeklini aldı ve diğeri de I şeklini aldı ve şurada da hatta inanmayacaksınız, bakın M şeklini almış kurşunlar. Bu harfler adınızda ve soy isminizde olabilir. Bir de şurada evet bu Ç şeklini almış ama küçücük. Ve burada e, bu da nazarın alameti. Bakın parlak, berrak, yıldız düşüklüğü var. Ve şu an senin sol kolunda tamamen göğüs kafesine doğru bir ağrı oluyor sevgili arkadaşım. Ve bu ağrı bazen uyuşma şeklinde oluyor. Yediğinden içtiğinden bir tat alamadığını da ayrıca görüyorum. Bu yakın zaman içerisinde bir yola mı niyet ettiniz?
Bakın bir yola niyet etmişsiniz. Hatta birkaç kez çok istediğiniz bir yol ve bu yola birkaç kez niyet ettiğiniz halde, toparlandığınız halde, ayarladığınız halde o ayağınız o yola bir türlü gitmemiş. Yani tam yola çıkacakken haberler gelmiş, tam yol alacakken aksilikler olmuş ve bu yolun tam ucunda sürekli aksilikler. Ama bu gideceğiniz yerde o kadar rahat, o kadar huzurlu, o kadar bereketli bir yer ki burası. İyi de hissedeceksiniz aslında. Belki kiminiz ziyarete gitmek istedi, kiminiz iş için gitmek istedi, kiminiz de belki de bir şeyleri çözmek, alım ve satımla ilgili e, gitmek istedi. Belki kiminiz bir e, burada yurt dışı eğitimi, bir kariyerle ilgili veya da farklı bir şey için, anlatabiliyor muyum? Hep engel çıkmış ama gidememişsiniz. Ayağınız o yola bir türlü gitmek istememiş. Ya da tam çıktınız, aksilik yaşanmış ve çok ağladığınızı görüyorum. Ve bu yola tekrar çıkacaksınız. Ama bir ani kararla inşallah. Ama bu sefer ani bir kararla. Çünkü bir ağırlık çöküyor, bir anda kafan karışıyor, bir anda dalıyorsun, bir anda e, neşen, keyfin çok iyiyken bir anda enerjinin de düştüğünü görüyorum. Bu nazarın alametinden, yıldızının düşüklüğünden. Zaten bunu da sen hissediyorsun sevgili arkadaşım. Evet, e, sabırla beklediğiniz bir konu var. Bakın çok sabırla bekliyorsunuz. Ve e, burada senin hayatın iki bin on altı, özellikle her ne yaşadıysan senin hayatın iki bin on altı ve burada iki bin on sekiz sana neyi hatırlatıyor? Burada çünkü e, iki bin on altı ve iki bin on sekiz çok sıkıntılı geçmiş. Hatta iki bin on dokuz iki bin yirmi bile o kadar kötü geçmiş, o kadar sıkılmışsın ki ve şu son yirmi yedi gündür bir kaos yaşıyorsun. Aklındakiyle, işinle, özel hayatınla, maneviyatınla sürekli bir sıkıntı yaşıyorsun ve bir türlü istediklerine ulaşamadığını görüyorum. Bir türlü istediğine ulaşamıyorsun ve aklındaki insanla da bir türlü bir araya gelemiyorsunuz. Konumunuzu, derecenizi bir türlü ileriye yönelik plan yapıp belirleyemiyorsunuz. Veya da evli değilim ablacığım, evet bu dediğin doğru. Kimi de diyecek ki hayır abla ben evliyim ama bu dediğin doğru. Kime uyuyorsa lütfen alsın. Çünkü bir şeyler hayatınızda net değil, bir şeyler belirlenmiyor. Bu son yirmi yedi gündür daha da sıkıntılısınız. Ama burada üç ay gibi birazcık daha sabredin sevgili arkadaşlar. Ve inşallah üç gün, üç hafta, üç ay ama e, burada sen bir şifalanmaya gireceksin. Hatta şifalanmaya da başladın ki Allah'ın izniyle ben niyet aldım. Kolektifin en yüksek hayrını diyerekten, ki çok da mesaj alıyorum bu şekilde şifalandım diyerek. Ciddi bir ilişki.
Ciddi bir şeyler hayatında istediğini görüyorum. Ve e, burada planların var olduğunu görüyorum. Ama kendin bile bazen e, kendine çok şaşırıyorsun. Bunalıyorsun. Gücünü toparlayamıyorsun. Ve burada ciddi bir ilişki tam olacakken sen bir kararsızlık yaşıyorsun. Tam sen istiyorsun, karşındaki bir kararsızlık yaşıyor. Sanki böyle bir zıtlıklar içerisindesin. Ama bu durum yine diyorum sevgili arkadaşım, belki de evladın, belki de bu sen, belki de sevdiğin, bilmiyorum. Ama bu dediğim gibi nazarın ve yıldız düşüklüğünün alametinden. Sabretmen gerekiyor ve sabır edersen hayırlı yollara gireceksiniz. Hanede bir kişiyle sürekli zıtlaştığınızı görüyorum. Senin sözün ona, onun sözü sana dokunuyor. Sözünü dinlemiyor. Düşüncelerine saygı duymuyor. Bu bir evladın olabilir. Sanki aranızda bir imtihan var, bir yalan var. Aranızda böyle bir iletişim problemi olduğunu görüyorum. Ve buradaki durum her neyse o bir sıkıntı atlatmış ve onun bir travmasında. Kaderinde zenginlik, kaderinde şans istiyorsun, kaderinde hayırlı gelişmeler olsun istiyorsun. Ya burada yurt dışı ya şehir dışıyla ya da farklı bir ilçe de olabilir, ilde olabilir. Bakın sanki bir işle ilgili ya da bir eğitimle ilgili ya da bir kariyerinle ilgili ya da taşınma ya da gitmeyle ilgili e, burada bir gelişme yaşayacaksın. Burada çıkan bir on dokuz, on dokuz gün, on dokuz hafta, on dokuz ay olabilir. Bakın ama bir gelişme yaşanacak. Bu gitmek istediğin yer, bu tamamen hayatında mucizevi bir şekilde gelişecek. Zaten inşallah kurşunla da gözleri, nazarları çürüttük. Ama bu nefesindeki darlanma, bu sıkıntı her neyse seni biraz zorluyor. Bu da negatif enerjinin etkisi. Çok sabırla beklediğim bir konu var ve sen kazanacaksın. Belki de bu dediğimle ilgilidir. Hayatında ee, sanki şöyle bir durum var ama iki üç insan var hayatında. İyi niyetle e, hayatına müdahale etmediklerini hissediyorum. Sanki hayatına karışıyorlar ama iyi niyetle değil. İyi niyetle yönlendirmiyorlar. Sen bu insanları yeneceksin ama. Çünkü sen hayatında güç, sen hayatında başarı istiyorsun. Maddi olarak güçlenmek istiyorsun. Hatta bir dönem parasal olarak, şans olarak açılmalar yaşamışsın. Belki de bu son yirmi yedi gündür tıkandın ya da yirmi yedi haftadır ya da yirmi yedi aydır. Ama açılmalar başlayacak. Şimdi burada bir kapanma, bir açılma derken biraz dengeler şaşmış. Bir sıkıntınız var hanecek ve gönül hanende de bir sıkıntı var. Bunu da çözeceksin. Beklentilerim var ama burada iki vakite kadar rahatlayacağını görüyorum. Biraz ruhsal enerji olarak iyi değilsin sevgili arkadaşım. Bu dönem biraz e, uyarılar da var aslında. Bir parayla ilgili yatırım mı yapmak istiyorsun? Parayla ilgili müracaat edip bankadan kredi mi çekmek istiyorsun? Ya da e, Burada borcu borçla kapatırken hani bir şeyler mi yapmak istiyorsun bilemiyorum. Bir bocalamadasın. Çünkü bir ikilemdesin ama bence dikkat et derim. Çünkü bir tedirginlik gördüm sende. Biraz dikkat et. Belki kredin onaylanacak, bir şey alacaksın. Belki bir yatırım yapacaksın. Belki paranı farklı şekilde kullanacaksın. Ya da senin eline para geçtiğini duyacaklar. Seni zarara sokabilirler. Dikkat et. Bence bu e, bu birkaç zaman bununla ilgili sessiz kalmanı önerebilirim sana. Evet, <clears throat> burada e, görüştüğünüz bir kişi var. Burada görüştüğünüz bir kişi var. Bu kişiyle ilgili e, arada mı kaldın, arafta mı kaldın bilmiyorum. Sanki böyle ikilemde kalmışsın. Biriyle görüşüyorsun ama bir görüşme de yapmış olabilirsin bu yakın zamanda. Fikir ayrılığı da yaşıyorsun. Aslında çok da ölçüp biçiyorsun. Ben senin bir toprak ve e, burada bir ateş elementine mensup olduğunu hissediyorum. Ve şu an e, ikilemdesin. Belki de bu üçlü yasak ilişki de olabilir bilmiyorum ama sanki böyle içinin rahat olmadığını görüyorum. Ve sanki e, burada aile büyüklerinle de zıtlık, ailelerinin sorun çıkarttığı ya da ailenle ya da onun ailesiyle bir sorun mu yaşanıyor bilmiyorum ama özel bir sıkıntın var, özel bir durum ve e, burada artık kendin de karar veremiyorsun. Tıkandığını görüyorum. Yaşantınla ilgili bir baskılama var ama seni yoran, seni zora sokan bir durum var. Ve bununla ilgili bir rahat nefes almak istiyorsun ve bir hayırlı gelişme inşallah burada yaşanacak ama birazcık daha sabretmen gerektiği de suya yansımış. İki kişi var. Ee, burada iki kişi var ama bu iki kişi sanki nasıl diyeyim şöyle iki insan var. Biri erkek, biri kadın olduğunu görüyorum. Bu aranızda daha önce bir sorun olmuş. Aranızda daha önce sıkıntı olmuş. Aranızda huzursuzluk olmuş. Aranızda konuşmalardan sonra gerilim olmuş. Ve iyi gelmeyen e, hamleler olmuş. Seni biraz sıkıntıya sokmuş durumlar olmuş. Ve bu kişilerin e, gerçekten gözü göz değil. Bunların sana yakın bir kan bağı ve can bağı olduğunu hissediyorum. Hani kan bağın değilse can bağındır. Belki arkadaşındır, dostundur, belki eltindir, görümcendir, ablandır, kayınvalidendir bilemiyorum. Belki de arkadaşındır. Ama e, gözlemlediğin ve e, onlarla ilgili kafanda sorun var, takıldığın nokta var ve bir şeyler ortaya çıkacak. Çünkü bir gizem var. Bunlar bu yakın zamanda ortaya çıkacak. Ama asıl şöyle bir durum var. Kimle ayrıca enerjim tuttu bilmiyorum ama bir şeyler e, etrafında gizli kapaklı döndüğünü düşünüyorsun. Bir şeyleri de gözlemliyorsun. Ve e, sanki bir sosyal ortam olabilir veya da birini takip ediyorsundur. Sanki ters köşe yapacaksın bu yakın zamanda.
Ve bu kişiye sinir olmuşsun. Hatta haksızlığa ciddi bir şekilde uğradığını ve hazmedemediğini de görüyorum. Ve bu kişi sanki seni yokmuş gibi görmüyor, duymuyor, yokmuşsun gibi davranıyor. Eşindir, dostundur, işverenindir bilemiyorum ama e, burada gerçekten bir sabır ediyorsun biraz ama yorulmuşsun ve e, bu kişi sarışın tenlerde biri olduğunu, aslında sivri dilli, biraz da dilinin ayarı yok. Ama bu kişiye sinir olduğunu görüyorum. Haddini bildireceksin bu kişiye. Bu kişiye takıntılısınız, takmışsın yani. Bir lafına, bir sözüne aslında tartışmadan, kesinlikle rezil etmeden sessizce halledeceksin. Sen sağ gösterir, sol vurursun. İletişimde herkes bir kenarda, hane içerisinde. Konuşmalar yok. Ee, burada sürekli tartışmalar, bir taraf empati kuramıyor, bir taraf her şeyi fazlasıyla yapıyor. Senin bir mutsuz olduğun noktan var. Özlem duyduğun geçmişe sürekli. Eskiye o kadar özlemler duyuyorsun ki bir ilgisizlik var. Yani bu kişi çevresine zaman ayırıyor, çevresine çok iyi. Sana gelince ne zamanı var ne vakti var, çok yorgun. Aslında sen çevrene çok faydalı olan, çevrene fedakar olan iyi bir kalbe sahipsin sevgili arkadaşım. Kırmaktan, onlarla çatışmaya girmekten çekinen birisin. O kadar detaya hassas bir insansın ki bunu yaparken bile kendine haksızlık ediyorsun lütfen. Her defasında kırılan da üzülen de sen oluyorsun. Bu dönem hayır demeyi bil. Sadece hayır demeyi bil. Kendine söz veriyorsun ve sonra kendine bile, yani bu verdiğin sözü bile tutamıyorsun. İstemediğin şeyleri yaparken kendini bulabiliyorsun. Sonrası da derin bir öfke ve pişmanlık. En hassas olduğun, korktuğun burada merhametin suistimal edilmesi. Ama sen bunları da yaşadıklarını da üstesinden gelecek güce ve kudrete sahip olacaksın. Lütfen kendine inan. Bu dönem dengeyi kuracak, sınırları belirleyecek ve bu dönem kararlar vereceksin. Ve bu dönem mahkemelerle ilgili oturup konuşmalar ve inşallah senin lehinde sonuçlanmalar olacak. İş ya da aile ya da özel bir mahkemen var ise. E, tek yapman gereken sadece şunu unutma. İstemeden veren taraf sensin. Karşındakiler istemeden sürekli verdiğin için nankörlük, burada iyi niyetin suistimal ediyor. Yani bu dönem bırak, yani bazen e, hak ettikleri değeri gör, yani görecekler o zaman. Hani onlar istesin senden. Sen gerçekten iyilikleri onları mutlu etmek için ve saçını süpürge ediyorsun. Hep sevdiklerin, yani belki hayatında birçok şeyleri bile ertelemiş, askıya almışsın. Ama bence burada sadece yapman gereken, bırak onlar senden biraz istesin. İstemeden veren taraf hep sensin. Bırak istesinler.
Şimdi yardım ediyorsun, iyilik görmüyorsun. Tamam ama bence bu durum seni üzdüğünü hissediyorum en azından. Fedakarlığını dengede tutmalısın. Parayla ilgili gücü istiyorsun. Parayla ilgili kudretlenmek istiyorsun. Senin için önemli unsurlar bunlar ve güç, iktidar sahibi olmak, yeni bir iş kurmak ve yeni bir işi çok iyi bir noktaya getirmek istiyorsun. Ve bunu istediğini de e, zamanında biriyle paylaşmışsın. Yine nazarın alameti. Bak burada biriyle paylaşmışsın. Tam bolluğu, tam bereketi, tam kudreti yakalayacakken bu üç vade öncelerde bir sıkıntı olmuş ve bir şeyler e, senin önünü kesmiş olduğunu görüyorum. Ama yeniden fırsatlar, yeniden vesileler olacak. Ama bu ilk önce bu nazarın alametinden kurtulman, enerjini yükseltmen gerekiyor. Çok daha iyi olacak sevgili arkadaşım. Zihnine güven. Çünkü e, enerjin çok daha iyi olması ve yollarının açılması bu üzerindeki nazarın kilidiydi. Bu kötü enerjilerin kilidiydi. Ama sende çok yaratıcılık var. Belki de evladın çok yaratıcı, çok atik, çok cesur. Belki de eşin, yani bu belki de sensin ama o kadar yaratıcı enerjiye sahipsin ki planlarını anlatıyorsun. Burada sanat, burada müzik, burada iş kurma, burada imza atma, burada eğitim, kariyer, burada tekrardan tekrardan hayatına yenilikler gelecek. Ama başarmaktan korkmaman gerekiyor. Çünkü planların mutlaka seni başarıya götürecek olduğunu da hissediyorum. İnşallah bugün kurşun dökerek de ben vesile olmuş olurum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun sevgili dostlar. İnşallah şifa Rabbimden, bizler elçiyiz, gaybtan haber vermiyoruz biliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sesimin kusuruna lütfen bakmayın. Şifalanmak niyetiyle dedim. Sizler de aldınız ve kabul ettiniz. Sizleri seviyorum. Her şey kalbinizin istediği gibi olsun. Hoşça kalın.